Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Lan oğlum ne yapıyorsun? Lan manyak mısın oğlum, ne yapıyorsun? <laughs> Yürü oğlum, yürü oğlum, yürü oğlum, yürü vur lan. İşte lulu oynamak böyle bir şey. Atıyorsun skill'leri, vur oğlum diyorsun.
Merhabalar.
Çılgın bir adamsın.
Train damare.
<gasps>
One taps.
Oh! ADC'mi sattım. ADC'm kaçıyor. ADC'm kaçtı. ADC'm öldü. <laughs> Nasıl çaldım kill'i? Bir de kaçtı. İnanılmaz. Asist ver, asist ver, mecaim var.
Evet.
Kill salmak mı?
Asla.
<clears throat> Pardon. Siz beni yakaladığınızı mı sandınız?
Zavallı faniler.
Benim E yeteneğimden haberiniz olmadığı ne kadar belli. Sizi kendimle yemleyerek
Takımımın merhametine
bırakacağımdan haberiniz yok. O ne lan? O ne? <laughs> Abi nasıl buffladığıma bakar mısın? Adam Terminator oluyor ben buffladığımda. Vur lan. Vur oğlum Jinx. Adamsın Jinx.
Tamam belki o kadar değildir. Tamam belki o kadar değildir. 25 mejai ile bitirmem lazım. Kalkana bak oğlum, şaka mısın? Bitir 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 bitir. <gasps> Ne zamanı geldiğini biliyoruz. Üf. O ne? 2 yük. <laughs>
Yo, get the fuck out of my way.
Ha.
朋友是一个坚韧不拔的纪录片，在香港这座城市的设置。主演钱德勒·罗斯。
Skorlara bak ya. 19-1-5 0-2-23.
Sikeceğim yapacağınızı şey ya.
Yap oğlum. <laughs> Yani dediğim gibi bu build deneyin abi yani. Gerçekten deneyin. Ölmemeyi başarırsanız çok fena bir şey. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.